Zelanda'da eğitmen bir insanın yaptığı bir deney var. Odada çocukları dolduruyor, bir çizgi çiziyor, ters bir şekilde arkalarına bir dart atmalarını söylüyor. O çizgi geçilmeyecek, elindeki dartların hakkı belli. O hak tüketildikten sonra o çocuk arkadaşları içerisinde birinci seçilirse o çocuğa ödül verilecek. Eğitmen gizlice kameradan izleyerek odadan çıkıyor ve çocuklar tek tek odaya girmeye başlıyor. Odaya her giren çocuk dart atarken hile yapıyor. Bu deney bittikten sonra yeni gelen sınıfa ise Prenses Alice diye hayali bir kahramanı tanıtıyor. Dartın yanına bir sandalye koyuyor ve görmediğiniz hayali bir arkadaş yani Prenses Alice yanınızda oturarak sizin dart atışınızı izleyecek diyor ve yine kameradan seyreduruyor. Çocuklardan hiçbirisi dart atarken hileye başvurmuyor. Çünkü Prenses Alice tarafından sürekli izlenildiğini düşünüyor. Deneyi yapan eğitmen bence insanın doğaüstü bir varlık tarafından izlenildiğini bilmesi şarttır. Bizim tabirimizle kalbine gelecek yasakçı bekçi ancak böyle oluşacaktır diye söylüyor ve şunu da ekliyor. Söyler misiniz, sizi gözleyen birisi yoksa sizi hiç ilgilendirmeyen ve kolayca soyabileceğiniz bir bankanın kasasını soymaktan sizi ne alıkoyar ki? Bir filmde şöyle